Ekrem üst yanında keklik sekiyor Ekrem. Hani kızı? Hani kızı? Hani? Hani Beti? Hani kızı? Hani? Hani kızım? Hani kızım? Haydi kızım.
Bak orta burunda da bir tane keklik yukarı kayıp gidiyor.
Haydi kızım al gel. Getir. Getir kızım. Getir kızım. Getir. Getir. Getir kızım. Getir. Getir gel. Buradan gel. Gel. Gel buradan gel.
Cemile az ağır, az ağır olsun. Ben varayım, az ağır olsun.
Tamam ben kekliği kesiyorum. Ben kekliği kesiyorum. Sen az ilerle bakayım ben üstüne dolanayım. Getir kızım. Getir. Aferin. Aferin kızım. Aferin benim kızıma.